Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Evet, bayram sonrası analizlerimize tam gaz devam ediyoruz. Bu arada yoğun bir X C N coin analiz talebi geldi. Evet, elimizde portföyümüzde analiz yapacak coin kalmamıştı. Ee, hemen analizini yapacağım. Evet, X C N eski zamanları andıran bir görüntü içerisinde. Şu anda e, ciddi bir trend kaybı yaşıyor. Şöyle en tepeden en dibe bir çizgi çizsek, görüldüğü gibi ciddi bir trend kaybı oluştuğunu görüyoruz. Ve düşüşlerin devam etme olasılığının yüksek olduğunu, özellikle yedi Nisan'da e, bir dead cross oluşumu, yani ölüm kesişmesi meydana geleceğini söyleyelim. Ve burada düşme olasılığının çok yüksek olduğunu e, ifade edelim. Ve bu düşüşler ayın e, on dokuzuna kadar devam edecek arkadaşlar. E, ondan sonra da düşüşler bekliyorum açıkçası. Dolayısıyla piyasanın hiç tadı tuzu yok. Herkesin son derece dikkatli olmasını, özellikle nakitte olanların e, dip seviyeleri görmeden işleme girmemesini öneriyorum. Aksi takdirde sizin dip dediğiniz nokta daha da dibe gidebilir. Çünkü şu anda Bitcoin'in seksen dört seksen beş bin seviyelerinde olduğu yerde sekiz x değer kaybeden coinler var arkadaşlar. Şimdi bunları göze alarak işleminizi buna göre yapın. Buradaki kesişmeyi de kesinlikle göz ardı etmeyin. Bir bulut değişimi oluşacak ve kırmızı bulut içine gireceğiz. Ve bu bulut içine girdiğimizde de işler tersine sarmaya başlayacak. O yüzden son derece dikkatli olalım. E, Kijun-sen'den çok son derece uzaklaşmış durumda. E, bu durumda bile on dört bin yüz yetmişe kadar çıkması lazım ki bu seviye aşılsın. Senkou Span B'nin oluştuğu yer ise e, sıfır nokta sıfır on dokuz bin dört yüz seksen iki olarak görülüyor ki bu seviyeler mutlaka aşılmalı ki yukarı trend oluştu diyebilelim. Ayrıca Senkou Span A'da da bize sıfır nokta sıfır yirmi üç bin beş yüz seksen iki değer üretiyor. Yani bu seviyelerin üzerine çıkılmadığı müddetçe bir yükselen trendten asla bahsedemeyiz. Görüldüğü üzere buralarda yukarı trendler zaten oluşmuş. Oluşmuş ki hem Chikou Span hem Senkou Span A ve B'nin üzerinde hareket edebilmiş mumlar. Ama o günden sonra e, yani burada yirmi altı Ocak gözüküyor. E, dokuz Aralık'ta aslında biz düşüşe başladık. dokuz Aralık'ı e, bunda pek etki yaratmamış ama şimdi şöyle baktığımızda zaten X C N yıllarca şu modda gitti arkadaşlar. Bakın yani yüzlerce kez analizini yaptığım bir coin ama insanlar nedendir bilinmez ısrarla bu tarz coinlere girmeyi seviyorlar. Bol sıfırlı coinlere girmeyi seviyorlar.
E, ya aksiyonu seviyorlar ya para kaybetmeyi seviyorlar. Ben e, tam olarak bunun ne olduğunu anlamadım. Evet, şimdi tablo böyle. Pekala, ne kadarlık bir hacimimiz var? üç yüz seksen dokuz milyon adetlik hacimimiz var. E, yirmi bir günlük ortalamamız neredeyse dokuz yüz milyon adet. E, dokuz yüz milyon adet dediğiniz zaman neredeyse üçte ikilik bir hacim kaybı söz konusu. Trend aşağı yönlü hacim kaybı söz konusu ve eksi kırk altı nokta seksen üç gibi çok e, üst düzeyde bir momentum kaybı söz konusu ve buralar aslında aşağı kadar inmiş, eksi yetmiş dokuzlara kadar inmiş. Gerçekten bu iyi değil. Bakın bunu net bir şekilde söylüyorum. Lokal trend eksi yetmiş gösteriyor yüzde, genel trend ise yüzde altmış beş gösteriyor arkadaşlar. Evet. Görüldüğü üzere sadece on beş dakikalıkta long basılıyor. Ee, bu hiçbir şey ifade etmez. Burada anlık hareketlerle, e, düşen hareketlerden e, ve dipsiz bir kuyudan su çekmeye benzer. Kollarda hal bırakmaz. E, yani demek ki burada su çok fazla kalmadı ki çok rahatlıkla burada e, long açabilme cesaretini gösteriyorlar diyelim. E, günlükte otuz dört yirmi üç gibi bir R S I seviyesi var. E, açıkçası tabana dört puan kalmış. dört puanın altına da inerse, yani otuzun altına inerse düşüşler derinleşir. Daha önce de e, bu seviyelere gelmiş, yirmi sekiz yetmiş dokuzlara kadar düşmüş daha önce. Bu R S I seviyesi. E, dikkatli olmak lazım ki ortalaması on dört günlüğün de otuz altı. Yani hep buralarda seyrederken e, üstüne üstelik iki puan daha e, bu seviyeden değer kaybetmiş. Evet, yirmi altı Ocağı esas alarak bir Fibonacci çizgisi çizdik ve bizim karşımıza çıkan rakamlar şunlar oldu. E, Fibonacci'de taban seviye olarak sıfır nokta sıfır dört, e, sekiz bin dört yüz yirmi üçün dip noktası olduğunu ve buraya fitil attığını görüyoruz. Fitil attı ama e, bir dönüş için değil sanki. Daha da aşağıya inecek gibi görünüyor. yüzde otuz sekiz nokta yirmilik seviyenin üzerine çıkmadıkça, hatta hatta yirmi bin sekiz yüz elli dokuzu görmedikçe, e, mum kapanışları gelmedikçe yukarı yönlü bir hareketten bahsetmemiz imkansız. Öncelikle sıfır nokta sıfır on dokuz bin iki yüz yirmi yedi aşılmalı arkadaşlar. Korelasyon seviyesi eksi sıfır nokta yirmi üç. Bakın burada, e, çok ciddi oranda bir korelasyon kaybı var. Bu hiç iyi değil. E, korelasyon kaybı, e, derinleşen düşüşlerin habercisidir. Onu ifade edeyim.
Geçelim diğer grafiğimize. Diğer grafiğimizde nereye kadar düşerse alım gelir diyor. yirmi bin iki bin seksen yedi, sıfır nokta sıfır iki bin seksen yediye alım koymuşlar arkadaşlar. Ee, bu da hani gerçekten çok ilginç. bir milyar sekiz yüz yirmi bin adet bir hacim var. Buradan ancak ben alırım diyor vatandaş. Düşen trend devam ediyor. Görüldüğü gibi mor çizgi kendini aşağı yönlü bırakmış ve düşüşler devam ediyor. Burada net biçimde görüyoruz bunları. Hiç tereddüte mahal bırakmadan. yüzde yetmiş şu anda para girişi var gözüküyor. Bu da ilginç. yüzde otuz para çıkışı var. Spot satış yüzde kırk yedi kırk sekiz civarında, büyük oyuncu tamamen kaçmış. Görüyorsunuz bakın buralarda e, fink atan büyük oyuncular e, zoru görünce hepsi tozumuş gitmiş. Evet, burada da long da short da her ikisi de aşağı yönlü bakıyor. Ben düşeceğim diyor. Net. Evet, şimdi burada evet burada hayli riskli bir bölgeye girdiğini ifade edelim. Bakın şimdi bu bir nevi Bollinger bandına benzer, artık dip seviyeyi burada ben gördüm diyor. Bakın. Hatta bu dip seviyelerin de altına inmiş. Eğer bir yeşil yuvarlak yakılırsa oradan alıma geçilebilir diyor. Şu anda o seviyede değil ama bunun için e, tabii şartlar var. Sadece tek bu indikatörün verdiği bilgiyle değil. Görüldüğü gibi burada bir yuvarlak yakacak ve bu yuvarlağın ardından da yeşil bir çizgi gelecek. Bakın buradaki eğer kırmızı yüzde doksan dokuzlara dayanır ise bir dönüş hareketi geldi diyebiliriz. Ancak şu anda yüzde doksan sekiz civarına yaklaşmış durumda. Hani bir nevi dönüş, yani pozitif bir dönüşe yaklaşmış diyebiliriz. Çünkü görünen o. M A C D de bize çok net sinyaller üretmiyor. E, Buranın yeşil yakması halinde, özellikle buranın yüzde doksan dokuza gelmesi halinde şu gördüğünüz kırmızı skalanın artık net bir dönüş geleceğini ifade edelim. Ama bunlar e, Ichimoku bulut sistemine baktığımızda geçici hareketler olduğunu görüyoruz. Çünkü genel anlamda aşağı yönlü hareketlerin devam etme olasılığının yüksek olduğunu da ifade ettim. Bakın özellikle ayın yedisinde yedi ve sekizinden itibaren aşağı yönlü hareketler başlayacak. Burada yükselişle alakalı bir değer üretmemiş arkadaşlar. Bütün değerler alta doğru gidiyor. Dolayısıyla da orada yükselecek demek e, mümkün değil. Evet, buraya baktığımızda yüzde doksan aşağı yönlü bir baskının yüzde on yukarı yönlü bir baskının olduğunu görüyoruz. E, burada volatilitenin de e, son derece güçlü şekilde aşağı yönlü bastığını görüyoruz ki bu da e, düşüş sinyallerinin en önemli göstergelerinden biri. Evet, bin iki yüz sekiz taban seviye. Pardon. Burada bir terslik olsa gerek. Çünkü öyle, böyle bir şey olması mümkün değil. Evet, burada taban seviyede bir problem var arkadaşlar. Çünkü taban seviyeyi on bir bin gösteriyor. Bu seviyenin altına zaten düşmedik ki niye bu seviyeyi gösteriyor onu anlayamadım. Ha, pardon, pardon, pardon. Pardon. Burada evet doğru. sıfır nokta sıfır bin üç yüz altıyı dip seviye gösteriyor arkadaşlar. Sanki ben bir e, sıfır altmış yukarıya çıkmış gibi gördüm. Orada kafam karıştı. Daha önce e, bu analize geçmeden ben bakmıyorum arkadaşlar. Sizle beraber aynı anda bakıp yorumluyorum. O yüzden e, bu tür şeyler olabilir. Bunlar normaldir. E, bakın burada neredeyse eğer bu seviye gelirse sekiz x aşağı inmiş olacak. Top seviyeye baktığımızda sıfır nokta sıfır otuz altı bin altı yüz otuz yedi oluyor ki burada da bir sıfır altmış gözüküyor. E, tabii buraya ne zaman gelir onu Allah bilir. F M I yukarı yönlü hareket ediyor ancak halen gri alandayız. Andean osilatörü net bir şekilde sat sinyali ürettiğini söyleyelim. Price Action'a baktığımızda net bir şekilde burada bize break of structure yani bir yapı kırılması geldiğini ve bunun devam etme olasılığının yüksek olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü bir alım yönlü kırılım, yapı kırılmasından şu anda eser yok, görünmüyor. Eğer yeşil bir break of structure oluşsaydı, bakın şunun gibi e, yukarı yönlü bir hareket başlar diyebilirdik. Mesela change of character E, marketin karakter yapısında bu coin bazında bir değişiklik olacak deseydi, aşağı yönlü burada bir karakter değişimi olduğunu gösteriyor ve hemen ardından bir break of structure, ardından bir break of structure daha ne yazık ki bu seviyelere kadar geliyor. Burada günlükteki en dip seviyeyi sekiz bin dokuz yüz yirmi bir olarak veriyor ama burada Elliott Wave dalga teorisi sekiz bin dört yüz altmış dörde kadar gerileme şansının olduğunu ifade ediyor. Burada yeşil çizgimiz stokastik R S I, yeşil çizgimiz kırmızı çizgi aşağı yönlü kesmiş. Burada aşağı yönlü bir hareketin devam edeceğini görüyoruz. Burada dip seviye olduğuna dair en küçük bir belirti yok. Ee, C M e, V I X Fix denilen indikatör bize dip seviyeleri gösterir ve dip seviyeleri de şu şekilde yeşil olarak gösterir ve yeşil olarak gösterdiğinde e, buradaki yeşil çizgimizin kırmızı çizginin üstüne çıkacağını ve en alt seviyelerde olacağını bize gösteriyor. Dip seviye olarak da böyle kabul ediyor. Ondan sonra ben diyor yukarı çıkacağım diyor. Dikkat ederseniz burada çok ciddi bir çıkışa imza atıyor ama hemen ardından çok seri düşüşler geliyor. E, piyasanın ne kadar dengesiz olduğunu burada net bir şekilde görebiliyoruz. Evet. Isı haritasına baktığımızda ısı haritası içimizi karartıyor. Adeta kıpkırmızı. E, açıkçası çok uzun süre bakmayı düşünmüyorum. Evet. Şimdi demin negatifteydi. Şimdi pozitife geçmiş görünüyor. E, artık ekmeği yedik, dibe kadar indirdik. Biraz da long açalım muhabbetinde. iki trilyon yedi yüz on milyar. Burada tamamıyla şu anda oyun oynanıyor. Hiç kimsenin e, Bitcoin'i veya diğer coin'leri çıkartmak gibi bir niyeti yok. Olursa zaten belli olur ama şu anda yok. Böyle bir niyet yok. Bakın altlar halen e, para çıkışında devam ediyor. Belki biraz sonra saat beş civarında, zaten beşe de az kalmış. E, düşüşler başlıyor genelde. Önce bir long açarlar, peşinden bir short açarlar derken kapanış yine düşük olur. Total üçte de para çıkışı var. Bitcoin dominansı gittikçe yükseliyor. altmış üçlere yaklaştık ama altlarda tık yok. Altların dominans seviyesi halen sekiz yirmilerde sürünüyor. Ethereum'da aynı.
E, dolar deminan, e, dominansı beş otuz iki. Bu çok yüksek bir oran. E, marketlerin çıkışını üç yetmiş bir, e, üç doksan civarında görürüz. E, bu seviyeleri görmeden mümkün yok. Marketler çıkmaz. Evet, X C N'de durum böyle arkadaşlar. Genel olarak eğilimin düşüş yönlü olduğunu objektif olarak baktığımızda bize zaten e, Ichimoku bulut sistemi gösteriyor. Burada e, R S I seviyesi artı, bakın e, güç endeksi net bir şekilde aşağı yönlü hareketler veriyor. Ortalama zaten düşük. üçte ikilik bir kayıp söz konusu. Yani burada içeride parası üç kuruş parası olan e, rahatlıkla aşağı yukarı oynatıyor. Durum böyle. Artık geri kalan e, sizin fikriniz olacak. E, ben bana kalsa benim diyeceğim bol sıfırlı coinlerden uzak durun. İlk yüz yirmi beş e, dilimlik coin listesinden seçimi yapın. E, bazı arkadaşlarımız bu proje muhabbetine bayağı inanmış gözüküyor. Valla ben bugüne kadar projelerin, hani bir Web üçler vardı bir zamanlar. Piyasayı kasıp kavuruyordu, uçuruyorlardı her şeyi. Arkadaşlar, Solana ağında olması hiçbir şey değiştirmez. Ethereum ağında olması hiçbir şeyi değiştirmez. Şimdi ben bir yerden bir yere eğer bir network üzerinde bir para gönderiyorsam, bir coin gönderiyorsam kaç tane node yani düğüm olduğuna bakarım. Kaç istasyon olduğuna bakarım. Eğer on sekiz istasyon var da bir de üstüne üstelik benden anormal bir para talep ediliyorsa benim için o ağın hiçbir önemi yok. Hem üç saatte gidecek hem anasının nikahını alacak. Yok öyle bir şey. Şu anda en ucuz parayı e, T R C yirmi ağı sağlıyor e, ve tek nodda da e, işi hallediyor. Hemen anında para geçiyor arkadaşlar. Gerçek bu. Şimdi e, olması ihtimali üzerinde konuşmak tabii ki mümkün ama e, bir de fiiliyat var. Yani fiiliyat var, görüyoruz, yaşıyoruz, içindeyiz. Yani bu blockchain sistemi farklı noktalarda kullanılacak demiştim. E, Amerika'da, sanıyorum Amerika'daydı, akşam bir makale okudum. E, üzerinde mahkeme kayıtlarının gönderilmesi konusundan bahsediyordu. Evet, yani e, bu gerçekten çok devrim niteliğinde bir sistem ve bu gelişecek zaman içerisinde de e, belki de bankacılık sistemini bile yerinden oynatabilecek e, teorilerim var.
Bunu çok öncesinden de söylemiştim. Yani üç sene önce falan söylemiştim. Aynı görüşteyim. Avrupa'da da bu konuya en yakın duran tek ülke var. O da Almanya. Derinden derinden bu konu üzerinde çalışıyor. Ee, siz bakmayın öyle negatif hareketlere. Kendi para birimlerini bile yakında dijital olarak çıkartırlarsa hiç şaşmam. Ee, durumlar böyle. Ee, tabii anlık girişleri çıkışları bilmek gerekiyor. Ee, bu bilinmezlikle e, eğer bu işe girerseniz para kazanma şansınız tamamen tesadüflere ve şanslara bağlıdır. Yani bakın dip seviyeyi ben şimdi tabii e, korelasyonu da takip edeceksiniz, işlem çiftlerini, ama en rahat takip edebileceğiniz şey ilk ağızda maksimum düşebileceği nokta. Yani Bitcoin seksen dört bindeyken e, atıyorum işte bu da sekiz bin dokuz yüzde ise burası e, grafiklerde dip seviyeyi gösteriyorsa alım yapabilirsiniz. Alımlar mutlaka kademeli olmalı. Tek kalem giriyor insanlar. Arkadaşlar tek kalem girmek intihardır. Nakit bazı durumlarda gerçekten inanılmaz fayda sağlar. Ee, bunu tecrübelerle öğrenmek yerine bizim sözlerimize kulak verirseniz anlarsınız. Hoşça kalın, mutlu günler diliyorum.